Artvin'de Çoruh Nehri üzerinde faaliyet gösteren ve Çoruh'un gerdanlıkları olarak anılan 5 baraj üretimin yanı sıra turizm açısından da bölgeye katkı sunuyor. Devasa barajlar özellikle yaz aylarında meraklılarını ağırlıyor.
Bu barajları insanlar merak ediyor görmeye. Özellikle yerli turistler sıklıkla gelmek istiyor.
Artvin'de Çoruh Nehri üzerinde faaliyet gösteren Yusufeli, Deriner, Muratlı, Artvin ve Borçka barajlarına adeta hayat veriyor. Çoruh'un gerdanlıkları olarak adlandırılan barajlara ise ilgi yoğun.
Muhteşem bir eser. Hem Türk mühendisleri tarafından, tamamen Türk mühendisleri tarafından yapılmış. Bütün inşa projesi her şeyle Türk mühendisleri tarafından yapılmış. Muhteşem bir eser.
Çoruh'un gerdanlıkları heybetli görünüşlerinin yanı sıra ürettikleri enerjiyle milli ekonomiye de katkı sağlıyor. Ancak sadece bununla da sınırlı kalmıyor, turizme de destek oluyor.
Hem doğa turizmi aynı zamanda baraj turizmini de Artvin'in bu doğa turizmine katmak için uğraşıyoruz.
Turizm acenteleri ise barajları ziyaret etmek isteyenlere özel turlar düzenliyor.
Barajı tüm ihtişamıyla bizleri karşılıyor. Türk mühendislik harikası olan bu eser Türkiye'nin en yüksek, dünyanın 5. en yüksek barajı. Hakikaten gururlandığımız bir eser. Artvin bölgesi barajlar kenti olarak anılıyor. Bunun da en doğru adresi hakikaten burası.